Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz yer 15 Temmuz Kavşağı. Şu 15 Temmuz Kavşağı oluyor. Maraş'ın güzide yerlerinden. Şu Abdülhamit Han Camisi. Burası da piyaza dediğimiz şeyin şu anda bakın piyaza görünüyor karşıdan. Piyazanın hemen yan tarafı. Burada maalesef enkaz çok fazla. Şu gördüğümüz yeşil vincin çalıştığı yerde dün bir hanımefendi sağ olarak kurtuldu. O bir mucizeydi. Şu an iş makineleri çalışıyor yoğun bir şekilde. Artık hani depremden sağ çıkarılan, yani insanların sağ çıkacağı ümidi kalmadı gibi. Yoğun bir bölgedeyiz. Bizim yerimiz şurası. Bakın Habertürk şu an bize komşu oldu. Habertürk'ün yanındayız biz. Çadırımız orada. Orada insanlar, gruplar, dernekler insanlara sıcak ekmek, sıcak yemek, çay servisi yapıyorlar. Şöyle şu anda durum bu. Maraş'ta durumlar çok kritik. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Binalar böyle. Yani Allah insanları muhafaza etmiş. Yani çünkü şöyle düşüneyim, şöyle söyleyeyim, ifade edeyim. Bir deprem, yani bir sarsıntı daha olsaydı bu binaların hiçbiri ayakta duramazdı. Yani şöyle bakın, şu bina bile biraz bakın sağlam durmuş ama çatlaklar çok fazla. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Merak edenler oluyor arkadaşlarımızdan. Böyle yoğunluk bu şekilde, artık canlı çıkma ümidi yok ama yine de enkazın başında biri bekliyor. Belki hani bir şeyler olabilir, bir kıpırtı olabilir diye. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Duanızı bekliyoruz. Biz buradayız, bu kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz daha çok çalışanlara hizmet ediyoruz. Polisler, bekçiler, kurtarma ekipleri, tabii mağdur aileler de bize geliyorlar. Ama çoğunlukla böyle gönüllü olarak bu bölgeye sevk edilmiş insanlara hizmet ediyoruz. Durum bu arkadaşlar.